Değerli çocuklar, uzaktan eğitimin ikinci dersiyle birlikteyiz. Konumuz dinleme ve konuşma kuralları. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi dinleme kurallarına uygun değildir? Konuşmacının sözünü kesmek, başkalarıyla konuşmamak, herhangi bir şeyle uğraşmamak. Şimdi dinleme kurallarına uygun olmayanı istiyor bizden. Başkalarıyla konuşmamak kurala uygun bir şey. Birini dinlerken başkasıyla konuşmayacağız. Birini dinlerken herhangi bir şeyle de uğraşmayacağız. Bu da kurallardan. Ama konuşmacının sözünü kesmek kurallardan uygun değil. Cevabımız A. İkinci sorumuz. Yukarıdaki davranışlardan hangisi dinleme kuralına uygun değildir? Bu sefer dinleme kuralına uygun olmayanı soruyor yine. Dinlemek için hazırlık yapmak doğrudur. Dinleme kuralına uygundur. Konuşmacıya saygılı olmak, bu da dinleme kuralına uygundur. Konuşmacının sözü bitmeden soru sormak, bu dinleme kuralına uygun değildir. Konuşmacının sözü bittiği zaman izin isteyip ona o zaman soru soracağız. Konuşmanın ortasında değil. Üçüncü sorumuz. Biriyle konuştuğumda söyledikleri hoşuma gitmese bile söylediklerini dinlemek zorundayım diyen bir öğrenci aşağıdaki hangi kurala uymaktadır? Bak, söylediklerini dinlemek zorundayım diyor. Demek ki bu dinleme kuralıyla alakalı bir şey. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki davranışlardan hangisi dinleme kurallarına uygun değildir? Akıcı ve düzgün konuşmak. Burada önemli şey dinleme kuralı diyor. Burada konuşmak diyor. Not almak için gereken araçları hazırlamak. Not almak için gereken araçları dinlerken, dinlemeden önce hazırlıyoruz. Dikkatini konuşmaya odaklamak. Doğru, konuşmacıya odaklamak. O da doğru. Konuşmacıyı dinleyeceğiz. Ama akıcı ve düzgün konuşmak dinleme kurallarından değil, konuşma kurallarından bir kural. Bir numaralı uygun değil. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki hangi öğrenci dinleme kurallarına uygun davranmıştır? Sınıf, sıkılınca sınıfta dolaşırım. Bu dinleme kuralına uygun değil. Bütün dikkatimi öğretmenin söylediklerine toplarım. Evet. Öğretmeni dinlerken kafamı sıraya koyarım. Kafayı sıraya koyarak dinlemek de dinleme kurallarına uygun bir davranış değil. Sadece Yusuf'un davranışı dinleme kurallarına uygun. Altıncı sorumuz. Haber dinlemenin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Haber dinlemek burada önemli bir şey. Haber dinlerken eğlenilmez, haber dinlerken uyunmaz ama haber dinlerken bilgi edinilir.
Yedinci sorumuz. Annesi Nurcan'a bir şeyler anlatıyor. Bakalım Nurcan aşağıdaki davranışlardan hangisini yaparsa doğru, doğru olur? Annesine arkasını dönmek. Annesi Nurcan'a anlattığına göre Nurcan'ın dinleme kurallarına uyması lazım. Dinleme kurallarında konuşan arkanı dönmek iyi bir şey değil. Anneciğim şimdi dinleyemem seni demek. Bu da annesine göre hoş bir davranış değil. Annesine dönüp annesini dikkatlice dinlemek doğru bir davranıştır. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki davranışlardan hangisi dinleme kurallarına aykırıdır? Dinleme için hazırlık yapmak. Hayır, doğru bir davranış. Öğretmen konuşurken yanındakiyle konuşmak. Bu bir dursun. Öğretmen konuşurken söz alarak konuşmak. Bu da dinleme kurallarından bir tanesi. Hangisi aykırı olan? Öğretmen konuşurken yanındakiyle konuşmak aykırı bir davranış. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi dinleme kurallarına uygundur? Konuşma. Doğru, konuşmayacağız. Sabırlı ol. Doğru, sabırlı olacağız. Dinlemek istediğini göster. Evet, karşıdakine dinlemek istediğimizi göstereceğiz. Dikkatini dağıtan şeylerle uğraş. Birini dinlerken dikkatimizi dağıtan şeylerle uğraşmayacağız. Bu yanlış. Kaç tanesi uygun? Üç tanesi uygun. Onuncu sorumuz. Yukarıdaki dinleme kurallarından hangisi yanlıştır? Bizden dinleme kurallarından yanlış olan istiyor. Konuşana saygılı olmak doğru bir davranış. Kendini konuşanın yerine koymak, bu da doğru bir davranış. Konuşmacıyı dinlerken başka yerlere bakmak, bu dinleme kurallarına göre yanlış bir davranıştır. Cevabımız C şıkkı. on birinci sorumuz. Yukarıdaki öğrencinin yapacağı hangi davranış yanlış olur? Derste arkama dönüp konuşmam. Derste sürekli arkadaşlarımla konuşurum. Sınıfta dersi sessizce dinlerim. Dersi dinleriz. Doğru. Bizden yanlış olan davranışı istiyor. Derste ama arkama dönüp konuşmam. Bu da doğru. Derste sürekli arkadaşımla konuşurum. Yanlış bir davranış. on ikinci sorumuz. Etkili bir dinleme için hangisi gereklidir? Dinlemeye hazırlık yapmak gerekli. İzin almadan soru sormak ve müzik dinlemek. Etkili bir dinleme için hangisi gerekli? Dinlemeye hazırlık yapmak gerekli. Diğer ikisi gerekli değil. Türkçe testimiz bitti. Sırada matematik testimiz var.
Evet, merhaba çocuklar. Şimdi matematik testiyle devam ediyoruz. Matematik testindeki bugünkü konumuz doğal sayılarmış. Başlayalım bakalım birinci sorudan. yirmi yediden başlayıp geriye üçer sayarken beşinci sırada hangi sayı söylenir diyor. yirmi yediden başlayıp diyor yirmi yedi. O zaman birinci sayım benim neymiş? yirmi yedi. İkinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı ve beşinci sayı. Benden istediği beşinci sayı. Geriye doğru üçer sayalım diyor. Geriye doğru üçer saymak demek üçer üçer çıkarmak demek. yirmi yediden üç çıkarırsak yirmi dört. yirmi dörtten üç çıkarırsak yirmi bir. yirmi birden üç çıkarırsak on sekiz. on sekizden üç çıkarırsak on beş. Beşinci sayımız neymiş? on beş. O zaman cevabımız burada. Gelelim ikinci soruya. Bir sokaktaki evler kırktan başlanıp ileriye ikişer sayarak numaralandırılmış. Hmm, kırktan başlamışlar, ikişer ikişer numaralandırılmış. Buna göre sokağın sonundaki evin numarası kaçtır? Sokağın sonundaki ev buradaki ev. Buradaki evin numarasını soruyor. kırktan başlayıp ileriye doğru ikişer ikişer saydığına göre kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört ve burası da altmış altı. Bakıyoruz sonuncusunun numarası altmış altı. Cevabımız C şıkkı. Gelelim üçüncü soruya. seksen beşten başlayarak geriye doğru beşer beşer sayıldığında soru işareti ile gösterilen yere hangisi gelir? seksen beşten geriye doğru beşer beşer say diyor. O zaman sayalım bakalım. seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış, elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş ve otuz. Soru işaretinin olduğu yere otuz geldi. Cevabımız buradaymış. Gelelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi ileriye doğru dörder saymaya örnektir? İleriye doğru dörder sayma dediğine göre artarak gidecek ve dörder dörder gidecek. Bakalım bakalım. on yedi, yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz üç diye gidiyor. Bakıyorum aradaki sayı dört artmış, dört artmış, dört artmış, dört artmış. Örnek olabilir mi? Olabilir. Ama diğer şıklara da bir bakalım. otuz dokuz, otuz beş, otuz bir. Bu ileriye doğru gitmiyor. Bu geriye doğru gidiyor. Bu geriye doğru gidiyor. Onu not alalım buraya.
Geriye. Buradakine bakalım. otuz iki, yirmi beş, yirmi yedi. E bu da geriye doğru gidiyor. O zaman bizim cevabımız A şıkkı oldu. dokuzdan başlayarak ileriye doğru onar onar sayıldığında yedinci sırada söylenen sayı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bizden neyi istiyor? Yanlış olanı istiyor. O zaman başlayalım bakalım. Birinci sayımız neymiş? dokuz. O zaman buraya yazalım. İkinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı, beşinci sayı, altıncı sayı ve yedinci sayı. Bizden istediği yedinci sayı. O zaman onar onar yazalım. dokuz, on daha, on dokuz, on daha, yirmi dokuz, on daha, otuz dokuz, on daha, kırk dokuz, on daha, elli dokuz, on daha, altmış dokuz. Bizim sayımız altmış dokuz. altmış dokuz ile ilgili hangisi yanlış? beş düzineden dokuz fazladır. beş düzineyi bulmak için beş tane on ikiyi toplayalım bakalım burada. on iki, on iki, üçüncü on iki, dördüncü on iki ve beşinci on iki. Toplayalım hepsini. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, onun sıfırı elde var. bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir de elde altı, altmış, altmıştan dokuz fazladır diyor. altmış dokuz daha altmış dokuz. O zaman bu doğruymuş. altı onluk ve dokuz birlikten oluşuyor diyor. Bakıyorum altmış dokuz, altı onluk, dokuz birlik. Burası onlar, burası birler basamağı. O zaman bu da doğru. Onlar basamağındaki rakam beştir. E, onlar basamağındaki rakam altı idi. Nasıl beş olacak? O zaman bu yanlış. Cevabım C şıkkı. Geldik altıncı sorumuza. Yukarıdaki robotlara numaraları verilirken kırk üçten başlayıp ileriye doğru ikişer ikişer sayılmıştır. Buna göre sembollerin yerine gelmesi gereken sayılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? kırk üçten başlayıp ileriye doğru ikişer ikişer gittiğine göre biz de bunları tek tek yazalım robotların üzerine. kırk üç, iki daha kırk beş, kırk beş, iki daha kırk yedi, kırk yedi, iki daha kırk dokuz, iki daha elli bir, iki daha elli üç, iki daha elli beş, iki daha elli yedi, iki daha elli dokuz, iki daha altmış bir. Görünüyor mu oradan? Görünüyor herhalde. Üçgenin olduğu yere kırk dokuz sayısı geldi. Bakıyoruz hepsinde kırk dokuz doğru. Şimdi gelelim kareye. Yeşil karenin olduğu yere. elli yedi sayısını yazmıştık. elli yedi, elli yedi. Burada elli beş demiş. O zaman C şıkkım gitti. Buraya bakıyorum. altmış bir. Hangisi altmış bir? B şıkkındaki. O zaman cevabım B oldu. Şimdi gelelim yedinci sorumuza. Yukarıda verilen örüntü kuralları aşağıdakilerden hangisidir? Örüntünün kuralını soruyor bize. Bakalım örüntüye önce. on üç, on altı, on dokuz, yirmi iki, yirmi beş. Bakıyorum on üçten on altıya üç eklemiş. Yani üç ile toplamış. on altıdan on dokuza da üç eklemiş. on dokuzdan yirmi ikiye de üç eklemiş. O zaman üçer üçer arttırarak gidiyor. Üçer artmıştır. Doğru. Diğerlerine bakalım. Üçer azalmıştır. Yanlış. Dörder artmıştır. Bu da yanlış. O zaman cevabımız A şıkkı. Gelelim sekizinci sorumuza. Yukarıda verilen sayı örüntüsüne en alt basamağına yazılacak sayı kaçtır? En alt basamağı burası. Yani buraya yazılacak sayıyı istiyor bizden. Örüntüye bakalım bakalım nasıl gidiyormuş. yirmi sekiz, yirmi beş, yirmi iki. Baktık azalarak gidiyor. Kaçar kaçar azaltıyor. yirmi sekizden yirmi beşe üç azaltmış. Buradan buraya da üç çıkarmış. O zaman ben de yirmi ikiden üç çıkarırsam on dokuz. on dokuzdan üç çıkarırsam on altı. on altıdan üç çıkarırsam on üç. Son basamaktaki sayım on üç oldu. Gelelim dokuzuncu soruya. Kurbağa belirli bir kurala göre dizilmiş sayıların üzerine zıplayarak ilerlemektedir. Buna göre kurbağa beşinci zıplayışında hangi sayının üzerine gelir? Hmm, belirli bir kurala göre zıplamış. Bakalım kuralımız neymiş? otuz sekiz, otuz dört, otuz. Ha, bak buradan buraya kaç azaldı? dört azaldı. dört çıkarmış o zaman. Buradan buraya da kaç çıkarmış? dört çıkarmış. O zaman otuzdan dördü çıkarırsam, otuzdan dördü çıkarttığımız zaman yirmi altı. yirmi altıdan dört çıkardım. yirmi iki. yirmi ikiden dört çıkarttım. on sekiz. Birinci zıplama, ikinci zıplama, üçüncü zıplama, dördüncü zıplama ve beşinci zıplama. Beşinci zıplamada on sekiz oldu. Gelelim onuncu sorumuza.
Aşağıda verilen sayı örüntülerinden hangisi ileriye dörder sayarak oluşturulmuştur? İleriye ve dörder istiyor. Bakalım. sekiz, on bir, on dört, on yedi. İleriye doğru gidiyor ama kaçar kaçar gidiyor. sekiz, dokuz, on, on bir. üç tane eklemiş. E burada da üç eklemiş. Burada da üç eklemiş. Ama bize dörder istiyordu. O zaman bu olmaz. yetmiş bir, altmış yedi, altmış üç, elli dokuz. E bu zaten ileriye gitmiyor ki, azalarak gidiyor. O zaman bu geriye doğru gidiyor. Bu da olmaz. otuz dokuz, kırk üç, kırk yedi, elli bir. Bakalım aradaki fark otuz dokuz, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Aradaki fark dört. E burada da aradaki fark dört. Burada da aradaki fark dört. Dörder dörder gittiği için, ileriye doğru gittiği için doğru olan C şıkkımız. Geldik on birinci soruya. Diyor ki bize aşağıda verilen sayı örüntülerinden hangisi yukarıdaki sayı örüntüsünün kuralı ile oluşturulmuştur? Buradakinin kuralı hangisinde var diyor yani. Bakalım buradakinin kuralına. on dokuz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz aradaki fark üç ama üçer üçer toplayarak. Üçer üçer artmış, üçer üçer artmış. O zaman bizim de üçer üçer artan bir örüntü bulmamız lazım. otuz üç, yirmi dokuz, yirmi beş. Bu örüntü artmıyor, azalıyor. O zaman bu bizim işimize yaramaz. yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz iki. Bu artıyor. Aradaki farka bakalım. yirmi üçten yirmi altıya üç artmış. yirmi altıdan yirmi dokuza üç artmış. yirmi dokuzdan otuz ikiye üç artmış. Bu bizim işimizi görebilir. Bu burada bir dursun. Diğer şıkka da bakalım ama. dokuz, on dört, on dokuz, yirmi dört. Bu artıyor ama aradaki fark beşer beşer. Bu bizim işimize yaramaz. Çünkü bizim üçer üçer artan bir şey lazımdı. O yüzden cevabımız B şıkkı. Gelelim on ikinci ve son sorumuza. Aşağıda verilen sayı örüntülerinden hangisi diğerlerinden farklı bir kuralla oluşturulmuştur? Diğerlerinden farklı olanı istiyor. O zaman hepsine tek tek bakmamız lazım. Bakalım bakalım. A şıkkında altmış üç, elli sekiz, elli üç, kırk sekiz, kırk üç şeklinde gidiyor. Bu bir artıyor mu azalıyor mu? Tabii ki azalıyor. Kaçar kaçar azalmış? Beşer beşer azalmış. Şöyle başına eksi de koyalım, azaldığını fark edelim. Diğer örüntüye gelelim.
dört, dokuz, on dört, on dokuz, yirmi dört. Bu artıyor ama kaçar kaçar artıyor. Bu da beşer beşer artıyor. Toplaya toplaya gitmiş. Peki diğerine bakalım. Bu belirleyici olacak. Hangisinin farklı olduğuna. yirmi yedi, otuz iki, otuz yedi, kırk iki, kırk yedi. Bu da örüntü olarak artan bir örüntü. Kaçar kaçar artmış. Beşer beşer artmış. Evet, güzel olsun. Bu artıyor, bu artıyor ama bu azalıyor. O yüzden farklı olan on ikinci soru. Sırada hayat bilgisi testimiz.
Hayat bilgisi testimizde sıra. Birinci sorumuz. Bireysel farklılıkları doğal karşılamalıyız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bireysel farklılık değildir? Ahmet iyi satranç oynarken Sevgi iyi şarkı söyleyebilir. Bu Ahmet'in bireysel farklılığı, Sevgi'nin bireysel farklılığı da şarkı söylemesi. Demek ki burada bireysel farklılıklar var. B. Sınıfımızdaki bütün öğrenciler sekiz yaşındadır. C. Sınıfımızın en hızlı koşan öğrencisi Kadir'dir. Kadir sınıfta en hızlı koşan öğrenciymiş. Bu bunun bir bireysel farklılığı. Ama sınıftaki bütün öğrencilerin sekiz yaşında olması bireysel bir farklılık değil. İkinci sorumuz. Yukarıdaki verilen cümledeki boşluğa aşağıdaki kelimelerden hangisi getirilmelidir? Bireysel farklılıklara nokta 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 duymalıyız. Bireysel farklılıklara ne duymalıyız? Korku duymalıyız. Hayır. Saygı duymalıyız. Evet. Şüphe duymalıyız. Hayır. Bir herkesin bireysel farklılığına biz saygı duyacağız. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Buna göre yukarıda verilen durumu en iyi yorumlayan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Fatih ve Gökhan var. Bunlar ikiz kardeşler belli ki. Fatih ile Gökhan ikiz kardeşlerdir. Boş vakitlerinde Fatih resim yapmayı, Gökhan ise müzik dinlemeyi daha çok sevmektedir. Fatih resim yapmayı seviyormuş, Gökhan müzik dinlemeyi seviyormuş. İkiz kardeş olmalarına rağmen. Buna göre yukarıda verilen durumu en iyi yorumlayan cümle hangisidir? Gökhan tembel olduğu için müzik dinliyor. Böyle bir şey diyemeyiz. Ee, B. İkizler aynı işi yaparsa sıkılırlar. Ha, böyle de bir şey yok. C. İkiz de olsa birey, bireyler farklıdır. Doğru. İkiz kardeşler ama birbirlerinden farklılar. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yukarıda Hakan, Hakan'ın hangi özelliği verilmiştir? Hakan kısa boylu ve şişmandır. Bu kısa boylu ve şişman olması dışarıdan görünen bir özelliğimiz. O zaman hangi özelliğimiz? Fiziksel özelliğimiz. Duygusal özelliğimiz duygularımızla alakalıydı. Yeteneklerimiz de bireysel farklılıklarımızla alakalıydı. Beşinci sorumuz.
Yukarıda verilen öğrencilerden hangisi bireysel farklılıklardan söz etmektedir? Bakalım Aynur ne diyor? Arkadaşım Emel hastalanınca çok üzüldüm. Bu bireysel bir farklılıkla alakası yok. Bir duygusal bir olayını söylüyor. Kerem, çevreyi temiz tutmak bütün insanların görevidir. Kerem'inki de bireysel bir farklılık değil. Bu da bir sorumluluğumuzdan bahsediyor. Recep ne diyor? Yeteneklerimiz arkadaşlarımızdan farklı olabilir. Evet, bak bu yeteneklerimiz bütün arkadaşlarımızdan farklı olabilir. Bu bireysel farklılığımızdan söz ediyor. Altıncı sorumuza geçelim. Bireysel farklılık ile ilgili yukarıdaki verilen kelimelerle kurallı, anlamlı e, kelimelerle kurulan anlamlı ve kurallı cümle aşağıdakilerden hangisidir? Birinci kelimemiz farklılıklar zenginliğidir. Toplumun bireysel. Burada bir cümle kurmamızı istiyor. Cümlemiz ne olur? Bireysel farklılıklar toplumun zenginliğidir. dört, bir, üç, iki. Cevabımız A. Yedinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün en önemli kişisel özelliğidir? Şimdi Atatürk'ün özelliklerine bakarsak çalışkan olmak var, lider olmak var, planlı olmak var. Ama şu anda bizim konumuz neydi? Bireysel farklılıklarla ilgiliydi. Atatürk diğer insanlara göre daha lider bir kişiliği olduğu için cevabımız B. Sekizinci sorumuz. Bireysel farklılıklara saygı duyan Feyza'nın aşağıdaki duygulardan hangisiyle hareket ettiği söylenemez. Feyza bireysel farklılıklara saygı duyuyormuş. O zaman saygılı bir çocuktur. Bireysel farklılığı farklı olan arkadaşlarına hoşgörülü bir çocuktur. Ama bencil bir çocuk olduğu söylenemez. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilen bilgilerin doğru olanlarının başına gülen yüz, yanlış olanların başına üzgün yüz koyarsak aşağıdaki sonuçlardan hangisi ortaya çıkar? Birinci cümlemize bakalım. Herkesin fiziksel özellikleri farklıdır. Doğru. Bu gülen yüz olacak. İkinci cümlemiz. Bireysel farklılıklar kişiyi özel kılar. Doğru. Bu da her insanın kişiliğini özel kılar. Buna da gülen yüz. Üç. Farklı özellikteki kişiler birbirleriyle iyi geçinemezler. Bu çok yanlış. O zaman kimse kimseyle geçinmemesi lazım. Gülen yüz, gülen yüz ve üzgün yüz. Cevabımız A. Onuncu soruya geçiyoruz. Yukarıda verilen görselden çıkarabileceğimiz sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bir oyun oynuyorlar. Bakın dikkat edin. Bu arkadaşınız görme engelli, elinde sopası var. Bu arkadaşınız fiziksel engelli, yürüyemiyor tekerlekli sandalyede. Bununla ilgili hangisi söylenebilir bakalım. Tekerlekli sandalye kullanan çocuklar oyun oynayamazlar. Yanlış. Burada hep beraber oynuyorlar güzel bir şekilde.
Görme engelli çocuklar kendi aralarında arkadaşlık kurmalıdır. Bu da yanlış. Bak, görme engelli arkadaşınız ama arkadaşlarıyla oynuyor. C. Bireysel farklılıklar arkadaşlığa engel değildir. Doğru. Hepsi arkadaş bir şekilde oynuyorlar. on birinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen okul eşyasına aşağıdaki derslerden hangisinde ihtiyaç duyarız? A. Görsel sanatlar. Görsel sanatlar resim dersimiz. Resim dersinde eşofmana ihtiyaç duymuyoruz. Yabancı dil, yabancı dil İngilizce dersimiz. Burada da ihtiyaç duymuyoruz. Ama beden eğitimi ve oyun dersinde eşofman takımına ihtiyaç duyuyoruz. on ikinci sorumuz. Şirin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermiş olabilir? Ders programına göre hazırlarım. Demek ki Şirin bir şey hazırlıyor. Hazırladığında ders programına göre hazırlıyor. Bakalım hafta sonu tatilini neye göre planlarsın? Hafta sonu tatilini ders programımıza göre planlamayız. C şıkkına bakalım. Yemek masasını neye göre hazırlarsın? Yemek masasında ders programımıza göre hazırlamıyoruz. Ama okul çantanı neye göre hazırlarsın? Ders programına göre. O gün hangi dersiniz varsa ona göre hazırlarsınız. Sırada İngilizce dersimiz var.
Merhaba çocuklar. Şimdi dersimiz İngilizce. İngilizce'de kelimeleri göreceğiz. Bu kelimeler zaten Türkçedekine çok benzeyen kelimelerdi. Zaten biliyoruz. Diyor ki what is that John? Bu ne John diyor. Bu bakalım neymiş? Telefona benziyor yani telefon. This is a guitar. Gitar değil. This is a laptop. Laptop da değil. This is a telephone. Telefon bariz belli zaten. Geldik ikinci sorumuza. What is this Shelly? Sally ne çalıyor? Bakalım. Ambulans çalmıyor. Radyo da çalmıyor. Ama Sally'nin çaldığı bir gitar. O yüzden cevabımız B şıkkında. Geldik üçüncü sorumuzda. Diyor ki what is that Sandy? Sandy bu ne diyor? Bakalım bu neymiş? That is a train. Evet, bu bir tren. Orkestra ya da piyano değil. Cevabımız A şıkkı. Gelelim dördüncü sorumuza. What is this İdris? Bu ne diyor İdris'e? İdris baksın bakalım bu neymiş? Bu bir helikopter değil. Bu bir vagon da değil ama bu bir televizyon. Cevabımız B şıkkında. Gelelim beşinci soruya. Burada da diyor ki boşluklara uygun olan harfleri getirerek cümleyi tamam, kelimeyi tamamlayın diyor. This is a, bu bir film şeridi olduğu için buraya film olacağını biliyoruz. Film içinde buraya bir F harfi gelecek. Cevabımız A şıkkında. This is a camp. E buraya da kamp kurmuşlar. O zaman C harfi. Gelelim diğer sorumuza.
This is a passport. Bu bir pasaport çocuklar. Pasaport olduğu için de başına P harfi, da buraya da yazalım. This is an astronaut. Bunlar astronot olduğu için astronot olacak. Cevabımız buraya bir E harfi. Dokuzuncu sorudayız. Diyor ki is a balloon. Balona bakalım. Dünkü derste de hatırlarız. Balon yakında mı uzakta mı? Yakındaysa this, uzaktaysa that koyacağız. Bakıyoruz balon uzakta. O zaman buraya that gelir. That is a balloon. Gelelim onuncu soruya. Ee, nokta nokta is an ambulance. Bakıyorum. Ambulans yakında mı uzakta mı? Gayet yakında. Yakında olduğu için this gelecek. Gelelim on birinci soruya. on birde bla bla is a dog. Dog bakıyorum yakın. Çok yakın hatta kucağında. O yüzden de this. on ikinci soruya bakalım. on ikinci sorudaki köpek buradaki kadar yakında değil. Birazcık uzakta. O yüzden de uzakta olduğu için that.